Koşuyorum ben camiye, coşuyorum. Koşuyorum ben camiye, coşuyorum. Söz dinlemeyen nefsimi boşuyorum. Bugün cuma gecesi, hayrın hecesi. Hecele ki kalbinde huzuru bulsun. Tahtında oturur haftanın ecesi. Hasta olan insan şifa bulup gülsün. Koşuyorum ben camiye, coşuyorum. Söz dinlemeyen nefsimi boşuyorum. Bugün cuma gecesi, hayrın hecesi. Hecele ki kalbinde huzuru bulsun. Tahtında oturur haftanın ecesi. Hasta olan insan şifa bulup gülsün. Koşuyorum ben camiye, coşuyorum. Söz dinlemeyen nefsimi boşuyorum. Dökülür yollara gülün her türlüsü. Okunur selası, ilahi türküsü. Safları doldurur fakiri ünlüsü. Hutbede mahalli dertler konuşulsun. Koşuyorum ben camiye, coşuyorum. Söz dinlemeyen nefsimi boşuyorum. Dökülür yollara gülün her türlüsü. Okunur selası, ilahi türküsü. Safları doldurur fakiri ünlüsü. Hutbede mahalli dertler konuşulsun. Koşuyorum ben camiye, coşuyorum. Söz dinlemeyen nefsimi boşuyorum. Söz dinlemeyen nefsimi boşuyorum.